Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ya Rabbe seyyidina Muhammedin ve ali seyyidina Muhammed salli ala seyyidina Muhammedin ve ali seyyidina Muhammed ve atı seyyidina Muhammeden ed-derecete vel vesilete fil cennet. Allahümme ya Rabbe seyyidina Muhammedin ve ali seyyidina Muhammed iczi seyyidina Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ma huve ehluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala ehli beytih. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed hatta la yebqa mine's-salatu şey'ün. Verham seyyidina Muhammeden ve ale seyyidina Muhammed hatta la yebqa mine'r-rahmeti şey. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed hatta la yebqa minel bereketi şey. Ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed hatta la yebqa minesselami şey. Erkam Radyomuzun aziz dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz Hazretleri'nin asırlar önce yazmış olduğu Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa adıyla Türkçemize Şifâ-i Şerîf olarak tercüme edilen ve asırlardır camilerimizde, dergahlarımızda özel bir ders olarak okunan bu güzel eserden biz de yine okumaya devam ediyoruz. Bu bölümde Allah Teala'nın Resulünün değerini göstermek için kendi varlığını gösteren bazı delillere yemin etmesi başlığını taşıyor. Yüce Allah şöyle buyurdu. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ.
Andolsun kuşluk vaktine ve sükûne erdiğinde geceye. Rabbinin seni terk ettiği de yok, sana darıldığı da. Senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Rabbin sana istediklerini verecek. Ey peygamber, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? O sen hidayeti ararken o sana yol göstermedi mi? O seni yoksul bulup da seni zengin etmedi mi? Öyleyse yetime sakın kötü davranma. İsteyeni de azarlama. Rabbinin nimetini de bol bol yad et. Duha Suresi. Duha Suresinin sebebi nüzulü. Bu surenin nüzul sebebi hakkında ihtilaf edilmiştir. Söylendiğine göre bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rahatsızlanmış. Bu süre içinde birkaç gece teheccüd namazına kalkamamıştı. Bunun üzerine bir kadın ileri geri konuşunca bu sure nazil oldu. Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme birkaç gün gelmeyince Kureyş kabilesinden bir kadın Tebbet suresinde kendisinden odun hammalı diye söz edilen kadın ki bu Ebu Leheb'in karısı Ümmü Cemil'dir. Onun şeytanı gecikti dedi haşa. Veya Fahri Alem Efendimiz rahatsızlığı dolayısıyla 2-3 gece teheccüd namazına kalkamayınca yine o kadın Muhammed 2-3 gecedir sana gelmediğine göre umarım şeytanın seni terk etmiştir dedi. Bunun üzerine Duha suresi nazil oldu. Bir başka rivayete göre de Resul-i Ekrem'e birkaç gün vahiy gelmemişti. Bunun üzerine müşrikler aynı şekilde konuşmuşlardı. Resulullah rahatsızlanıp da Cebrail aleyhisselam ona 2 veya 3 gün gelmeyince müşrikler Rabbi onu terk etti demişlerdi. İşte bu sure onun üzerine nazil oldu. Rabbin seni terk etmedi asla, sana darılmadı da. Ona verilen sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e 6 ikram. Duha suresi Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'e olan ikramlarından, ona verdiği yüce değerlerden 6'sına işaret etmekte. Birinci ikram, Allah Teala bu surede andolsun kuşluk vaktine, yani kuşluk vaktinin Rabbine ve sükûne erdiğinde geceye buyurmakta ve Resul-i Ekrem'in aşağıda belirtilen hallerine yemin ile başlamaktadır. Bu durum Resulullah'a verilen hayır ve ikramların büyüklüğünü göstermektedir.
İkinci ikram, Rabbin seni terk ettiği de yok, sana darıldığı da. Ayeti, Resul-i Ekrem'in Allah katındaki üstün yerini, değerini, Cenab-ı Hakk'ın ona olan muhabbetini bildirmektedir. Bazılarına göre bu ayetin manası, Allah seni peygamber olarak seçtikten sonra asla hiç ihmal etmedi demektir. Üçüncü ikram, senin için ahiret dünyadan hayırlıdır demek. Siyer ve Megazi alimi İbn İshak'a göre Allah Teala'nın huzuruna çıktığın zaman onun yanında kazanacağın nimetler dünyada sana verdiği nimetlerden çok daha büyük olacaktır demek. Sofi müfessir Sehil İbni Abdullah Tüsteri'ye bu ayetin manası sorulduğunda şöyle demiş: Ahirette sana vereceğim şefaat ve makam-ı Mahmud gibi dereceler dünyada sana verdiklerimden daha da hayırlıdır. Makam-ı Mahmud değer bir makam demek ve şu ayette geçmektedir. Gecenin bir bölümünde uyanıp kalk ey peygamber. Sadece sana mahsus olmak üzere teheccüd namazı kıl. Umulur ki böylece Rabbin seni makam-ı Mahmud'a yükseltir. Dördüncü ikram, Rabbin sana öylesini verecek ki sen hoşnut olacaksın ayetidir. Bu ayet de Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'e bu dünyada verdiği, ahirette vaat ettiği çeşit çeşit ikramı, her türlü saadeti, pek çok ihsanı fazlasıyla ihtiva etmektedir. Siyer ve Megazi alimi İbn İshak da şöyle demiş: Allah Teala Resulünü dünyada zafere erdirmek, ahirette çokça sevap vermek suretiyle hoşnut edecektir. Bazılarına göre ise Cenab-ı Hak ahirette Peygamber Efendimiz'e Kevser havuzu ve şefaat etme imkanı verecek, onu böylece hoşnut edecektir. Resul-i Ekrem'in Ehl-i Beyt'ine mensup birinin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbin sana öylesine verecek ki sen hoşnut olacaksın ayetinden daha ümit verici bir ayet yoktur. Allah'ın elçisi de ümmetinden bir kişinin bile cehenneme girmesine razı olmaz. Kur'an-ı Kerim'de günahkar olan müminlere ümit veren ayetlerden biri de şudur. De ki, ey günah işleyerek kendilerine yazık eden kullarım, sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Hiç şüphesiz O, Allah, çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Zümer suresinin 53. ayeti kerimesi.
Ve beşinci ikram, Allah Teala surenin geri kalan kısmında Resulüne bağışladığı nimet ve ikramlardan gözle görülenleri ve görülmeyenleri sayıp dökmüş. Özetle söyleyecek olursak, sen hidayeti ararken o sana yol göstermedi mi ayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey bilmezken ona dinini öğrettiğini, onun vasıtasıyla insanları doğru yola ilettiğini belirtmiş. Allah Teala sen yoksulken o seni zengin etmedi mi ayetiyle de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şeye sahip değilken ona verdiği maddi nimetlerle veya kalbine koyduğu kanaat duygusu ve gönül zenginliğiyle onu kimseye muhtaç etmediğini de dile getirmiştir. Sen yetimken o seni barındırmadı ayetiyle de amcasının kalbine koyduğu şefkat duygusuyla onun kendisini himaye ettiğini ifade etmiştir Cenab-ı Hak. Bu ayet şöyle de açıklanmıştır. Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem'i yetim bırakması, onu bizzat himaye etmek istemesi sebebiyledir. Bu şu manaya da gelir. Seni emsalsiz bir yetim olarak buldu ve Allah Teala bizzat kendisi barındırdı. Bu ayetlere şöyle manalar da verilmiş. Allah Teala seni bulup da yolunu yitiren kavmini senin elinle doğru yola iletmedi mi? Muhtaç durumda olanları senin vasıtanla zengin kılmadı mı? Yetimleri senin himayenle barındırmadı mı? Allah Teala Resul-i Ekrem'ine kendisine verdiği bu tür nimetleri hatırlatmakta. Yukarıdan beri açıklandığı üzere Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem'ini küçüklüğünde, yoksulluğunda, yetimliğinde ve daha Rabbini yeterince tanımadığı zamanlarda bile terk etmemiş, kendisine darılmamışken hiç Rabbinin onu üstün vasıflarla bezeyip de peygamber olarak seçtikten sonra terk etmesi, bırakması düşünülebilir mi? Elbette ki düşünülemez. Ve altıncı ikramsa Allah Teala Rabbinin nimetini yad et ayetiyle Resulünün kendisine verilen nimetleri sayıp dökmesini istemiş. Cenab-ı Hakk'ın kendisini nelerle şereflendirdiğini başkalarına da söylemesini dilemiş ve Cenab-ı Mevla'yı övmek suretiyle ona şükretmesini emretmiştir. Çünkü insanın sahip olduğu nimeti dile getirmesi, o nimeti verene şükretmesi demektir. Her ne kadar bu ayette nimete şükretme emri özellikle peygambere verilmişse de bu emir onun bütün ümmetine yöneliktir.
Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Bana şükredin, sakın nimetlerimi unutup da nankörlük etmeyin. İnsanlardan görülen bir iyiliğe teşekkür etmek de böyledir. Peygamber Efendimizin emrettiğine göre birinden iyilik gören kimse elinden geliyorsa o iyiliğe bir karşılık vermelidir. Karşılık verecek maddi gücü yoksa da ona dua etmelidir. Çünkü insanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a da şükretmiş olmaz. Allah'a en çok şükredenler de insanlara en fazla teşekkür edenlerdir. Yine bu bölümde Allah Teala Necm suresinde şöyle buyurmakta. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذُو مِرَّةٍ فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى أَفَتُمَارُونَهُ عَلَى مَا يَرَى وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Andolsun yıldıza battığı zaman arkadaşınız ne saptı ne de şaşırdı. O kendi hevasına göre de konuşmaz. Onun söyledikleri kendisine vahyolunandan başka bir şey de değildir. Kendisine onu muazzam kuvvetlerin sahibi öğretti ki o üstün bir akıl ve dirayete sahiptir. Peygambere gerçek haliyle göründü. O zaman ufkun en uç noktasındaydı. Sonra indi, yaklaştı, iki yay kadar oldu, hatta daha da yakın. O, yani Allah, kuluna vahyedeceği şeyi vahyetti. Gözün gördüğünü kalpte yalanlamadı. Onun gördüğü şey hakkında şimdi siz onunla tartışacak mısınız? Andolsun ki onu başka bir inişinde de gördü. Sidre-i Münteha'nın yanında. Onun yanında da Me'va cenneti vardır. O vakit Sidre'yi kaplayan kaplıyordu.
Burada bir izah var. Yer ve gökler Rabbinin katından gelen Kur'an, bizim görmediğimiz, bilmediğimiz, büyüklüğünü ve güzelliğini hayal bile edemeyeceğimiz alemleri sanki bir mahallenin sokaklarına tarif edercesine anlatıyor. Bize adeta gayb alemlerinin haritasını çıkarıyor. Bu ayetlerde adları geçen mevki ve varlıkların neler olduğu konusunda birbirinden çok farklı rivayetler gelmiş. Farklı yorumlar yapılmıştır. Burada net olarak söylenebilecek bir şey varsa o da şu olmalıdır. Miraç gibi bizim bir gecelik bir macera gözüyle baktığımız bu esrarengiz yolculuk kim bilir kaç tane kainat tarihini içinde barındırıyor. Ayetin tasvir ettiği şu muazzam varlık alemi içinde bizim dünyamız ve çocuksu kavgalarımız ne kadar da küçük düşüyor. Ve bu küçük dünya üzerindeki bir anlık ömrümüzden sonra gideceğimiz yerde bizi neler ve neler bekliyor. Ayet-i kerime devam ediyor. Göz ne şaştı ne de haddinden aştı. Yukarıdan beri tasvir edilen hadiseler içinde Peygamberimizin gördüğü şeyin Allah olduğu yönünde de Cebrail olduğu yönünde de farklı rivayetler ve yorumlar vardır. Ayetlerin lafızları ise her iki ihtimale de elverişli bulunmaktadır. Andolsun ki Rabbinin varlığını gösteren en büyük delillerden bir kısmını gördü o. Andolsun yıldıza ifadesi hakkında bilindiği gibi müfessirler farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Bu görüşlerden birine göre necim, açıkça görüldüğü üzere yıldız anlamındadır. Bir diğer anlayışa göre ise necim, Kur'an demektir. Cafer Sadık diye bilinen Cafer bin Muhammed, Muhammed Aleyhisselam olduğunu söylemiş bu necmin. Bir başka seferinde de Muhammed Aleyhisselam'ın kalbi anlamına geldiğini ifade etmiştir. O takdirde وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى ayetinin manası andolsun Muhammed'in kalbi Rabbine meylettiği zaman demektir. Evet. Sofi müfessir Abdurrahman Es-Sülemi'nin nakline göre ise bazı alimler وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا اَدْرَاكَ مَا الطَّارِقِ اَنْ-نَجْمُ السَّاقِبِ. Andolsun göğe ve Tarık'a, Tarık'ın ne olduğunu bilir misin? O karanlıkları delip geçen yıldızdır ayetinde geçen yıldızın da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ifade ettiğini söylemiştir. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri o yıldıza, o nura baka baka güzel bir hayat yaşamayı bizlere nasip etsin aziz dinleyenlerim.